Fransa'da 27 güzel turistik yer. Papa'nın Sarayı. Avignon'un başlıca turistik cazibe merkezi olan Papa'nın Sarayı, Orta Çağ'ın gotik tarzında inşa edilmiş. Avrupa'nın en büyük ve en önemli binalarından biridir. Papalık Sarayı, Avignon'un papalarının kararnamelerini çıkardığı saraydır. Tabii ki, bir dönemde saray Papa II ile Avignon'daki başka bir papa arasında bölündü. 3 metre kalınlığındaki bu sarayın duvarları, gözetleme kuleleri ve yüksek kapıları. Bu saray gibi bir kale şeklini vurgular, yani kale olarak da kullanılmıştır. Chambord Kalesi. Chambord Kalesi, Fransız Rönesans mimarisinin bir başyapıtıdır. Chambord Kalesi 1519 yılında kalenin yakınındaki ormanda avlanan Kral 1. François tarafından yaptırılmıştır. Kalenin çoğu boş olan 440 odası var ve François'in kendisi toplam 40 günden az bir süre kalede kaldı. Verdon Boğazı. Fransa'nın güneydoğusunda bulunan Verdon Gorge, Avrupa'nın en güzel nehir boğazlarından biridir. Verdon Gorge, en iyi nehir manzaralarını görebileceğiniz alandır. Mont-Saint-Michel. Mont-Saint-Michel, Normandiya kıyılarında küçük bir gelgit adasıdır. Mont Saint Michel'de adanın ucunda, Orta Çağ şehirlerinin mimari tarzında sokaklar ve evlerle çevrili. İyi korunmuş bir Norman Benediction kilisesi vardır. Bir geçit, adayı Fransa anakarasına bağlar. Versailles Sarayı. Herkes Fransız devrimi sırasında asılan Fransız Kraliçesi Marie Antoinette ile Versailles Sarayı'nı hatırlıyor. Kraliyet Sarayı 1624 yılında inşa edilmiş ve yıllar içinde süslemelerine eklenmiştir. Versailles Sarayı, Paris şehrinin dışında bulunur ve aynalı salonu ve güzel bahçeleriyle dünyaca ünlüdür. Chamonix Vadisi.
Chamonix Vadisi, Fransa'nın en eski kayak merkezlerinden biridir. İlk kış olimpiyatları 1924'te burada yapıldı. Chamonix Vadisi, Fransız Alplerindeki Mont Blanc'ın yakınında bulunuyor. Kışın, Chamonix Kayak Merkezi, başta Avrupa olmak üzere dünyanın her yerinden birinci sınıf kayakçıları kendine çekiyor. Chamonix pisti en zorlu kayak pistlerine sahip olduğu için profesyonel kayakçılar arasında oldukça popülerdir. Yaz aylarında Chamonix Vadisi, dağcılar için Alplere tırmanmak için bir cennettir. Chamonix pistinde teleferik sürmekle yaz aylarında popüler bir eğlencedir. Saint Tropez sahil beldesi. Fransız Rivierası'ndaki Saint Tropez bir sahil beldesidir. Saint Tropez bir zamanlar askeri bir kale, bir balıkçı köyü ve sanatçıların buluşma yeriydi. Şu anda Saint Tropez, mankenler, zenginler ve milyonerler için harika bir tatil beldesidir. Saint Tropez'in plajları güneşlenenler, sörfçüler, denizciler ve su sporları meraklılarıyla doludur. Yaz ve yoğun turizm sezonu dışında, Saint Tropez'in şenlikleri ve partileri daha az sıklıkta yapılır, ancak bu muhteşem ve görkemli köyde sanatçılar, yazarlar ve film yapımcıları görebilirsiniz. Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi, Paris'in simgesi ve ilk turistik cazibe merkezlerinden biri, daha doğrusu Fransa'nın ilk turistik cazibe merkezidir. Eyfel Kulesi, 1889 yılında Paris Uluslararası Mimarlık Sergisi'nin açılış binası olarak Gustave Eiffel tarafından inşa edilmiştir. Eyfel Kulesi'nin yüksekliği 324 metredir ve halen Paris'in en yüksek binasıdır. Eyfel Kulesi'nin tepesinden, ayaklarınızın altında muhteşem bir Paris manzarası görebilirsiniz. Eyfel'in inşasından bu yana yaklaşık 200 milyon kişi burayı ziyaret etti. Eyfel Kulesi'ni görmek için Paris'e gelen çok sayıda turist, Eyfel Kulesi'ni dünyanın en çok para kazandıran turistik yerlerinden biri haline getirdi.